Merhabalar herkese. Hermes SözdeBilimler Akademisi'ne hoş geldiniz. Bugün ikizlerin hikayesini yazacağız arkadaşlar birlikte. Öncelikle hemen açıklamaları geçeyim. Bu öngörü niteliğinde bir tarot yorumu değil. Daha çok biz e, arketipler ve semboller üzerinden yetişkinlere özel hikayeler yazıyoruz. Öyle söyleyeyim. Ama siz bunu gene de öngörü olarak dinlemek istiyorsanız tabii neden olmasın. Ee, gördüğünüz desteği ben hazırladım. Henüz deneme aşamasında. O yüzden resimleri yok, yazıları var. Bir kere hazırlandıktan sonra çizimi yapılacak diye umuyorum inşallah. Şimdi bir de başlık alalım. The Equator. Gölge. <clears throat> Bu kart bana hep insanın içindeki gölgesini ama böyle negatif anlamda gölge değil hani. Aslında ne negatif ne pozitif. İnsanın içindeki itkileri çağrıştırıyor. İnsan aslında esas yapmak istediği şey, esas arzusu, esas bla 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 her neyse yani o iyi, bu iyi veya kötü bir şey değil çünkü başlı başına. Bu sadece insanın kendi arzusu. Sanki burada ikizlerin aldığı buymuş gibi bütün bu hikayeden ortaya çıkan. Şimdi en baştan başlayalım. Şimdi biri kartlarda çıktığı gibi anlatacağım hikayeyi arkadaşlar ama bunun sembolik olduğunu unutmayın. Yani şu an mesela bir takım ikizlerden dul olarak bahsedeceğim. Bu dul olmanız <laughs> gerektiği anlamına gelmiyor. Onu sembolik alın falan filan. Açıklamalarını yapacağım zaten. Şimdi biri, şu iki kartla başlamak gerekirse, sanki biri ikizlere evlenme teklif etmiş ama bir dakika, ilk önce ikizlerden başlayalım. Five of Pentacles. Bir dul ile yetim A T M önünde kadın hesaba yatan paraya üzüntüyle bakıyor. Hemen yanda bir dükkanın camında iş ilanı asılı. Şimdi ikizler burada çocuk sahibi bir dul gibi. Sanki eşini kaybetmiş, desteğini kaybetmiş, yoldaşını kaybetmiş ya da belki yaslanabileceği gücü kaybetmiş ve bundan dolayı sıkıntı yaşıyor gözüküyor. Ve bir çocuğu var. Şimdi bu çocuk kelimenin tam anlamıyla çocuk da olabilir ya da çocuğu biz burada bir işi, bir projesi, gerçekleştirmek istediği bir hayatı, gerçekleştirmek istediği, ulaşmak istediği bir hayat, yani çocuğu gibi neredeyse bakıp büyüttüğü bir hayat olarak da alabiliriz. Yani çocuğun kendisine metaforik alabiliriz. Ve aslında ikizler, hani burada bir iş imkanı olduğu için, yani kendi başına da isterse bunun altından kalkabilir. O güç kendisinde mevcut ama istemiyor. Yapamayacağından değil ya da o süreç illa çok zorlu olduğundan değil.
Burada yasla alakalı bir şey var. Yani yas sürecinde olmak istemiyor. Çünkü burada gördüğünüz gibi dula şey var. Yani dul kelimesi şu an inanılmaz dikkatimi çekiyor. Yani burada ikizler kayıp içerisinde, kaybına sürekli yas tutan bir biçimde ve eksik kalmak istemiyor. Hayatının tekrar tamamlanmasını istiyor. Tekrar hayatında tüm olması gereken ya da olması gerektiği varsayılan unsurların var olmasını bekliyor. Şimdi biz mesela e, bekar ebeveyn varsaymayız. Olabilir. Ama o bize bir anlamda eksik gelir. Çünkü normali, doğalı ya da alıştığımız nedir? Anne baba çocuk üçlüsüdür, değil mi mesela? Gibi yani olay burada kısacası şöyle söyleyeyim. İkizler için olay güç meselesi değil. Yani ikizler şöyle yapmak istemiyor. Bakın işte tek başımaydım ama her şeye rağmen her şeyi de kotardım. Yani güçlü değil, mutlu olmak istiyor. Tam olmak istiyor ikizler. Yas sürecinde olmak istemiyor. Şimdi tam da bu noktada Knight of Cups'la bir adam lavanta tarlalarının ortasında güneş batarken bir kadın evlenme teklif ediyor. Aslında ona tam da aradığı şeyi teklif eden biri geliyor gözüküyor. Veya gelmiş gözüküyor. Çok pardon, buzlu kahve içiyordum. Hiç beklemediğim bir buz parçası ağzıma <laughs> kaçınca. Bir an susmak zorunda kaldım, kusura bakmayın. Yani tam da aslında o yoldaş, o ilişki, o teklif ikizlere geliyor gözüküyor. Ve bu teklifin üzerine sanki ikizler düşünmeye başlıyor bu teklifi yani. Bu kişi ve bu kişinin yaptığı teklifi düşünmeye başlıyor. Knight of Cups'la ikizler bu teklif için sanki kendisinden yaşça büyük. Burada ne diyor? Orta yaşların sonunda bir adam küçük kafelerle bezeli işlek bir sokakta daha genç bir dostunun derdine, derdini dikkat ve anlayışla dinliyor. Bu ikizlerin dostu. Ondan daha büyük belki, ondan daha bilge, daha çok şey yaşamış. Sanki ikizler bu kişiye gidip böyle böyle bir teklif var. Doğru yerde miyim? Olur mu sence? Evet mi demeliyim? Diye akıl alıyor gözüküyor. Ve buradan aldığı akıl nihayetinde günün sonunda sanki ikizler eve gelip ya aslında fena da yetiştirmedim çocuklarımı. O çocuk dediğim gibi gerçekten çocuk veya metafor her neyse. Aslında belki o kadar da yoldaşa ya da yardımcıya ya da desteğe ihtiyacım yoktur anlamına gelecek bir karta geliyoruz sonra. Bir anne akşam yemeği sırasında yetiştirdiği başarılı evlatlarına bakıp gurur duyuyor. Yani belki de o kadar da birine daha ya da birinin desteğine, yardımına daha ihtiyacım yoktur. Belki zaten ben olduğum halimle hayatımın altından ya da projelerimin altından ya da bu çocuk yetiştirme işi her neyse kalkabiliyorum Diyor. Her ne kadar bunu diyorsa da ikizler, arkasından Two of Swords geliyor. Bence bu işin bu kısmı bilinç dışı ya da rüya kısmı. Sanki ikizler tekrar yatağa uzanıyor. Tam uykuya dalacakken de uykuya daldığında bilinç dışından yükselen stres ve kaygı bu. Olumsuz haberlere ve yetersiz iş ilanlarına bakan bir genç kaygıyla başını aşağı eğmiş oturuyor. Yani sanki ikizlerin bir parçası olan o çocuklar ya da o projeler ya da ikizlerin bir yanı, kendisiyle alakalı bir yanı, her neyse yani bu kişinin kendisiyle alakalı büyütmekte olduğu bir yanı da olabilir. Aslında hiç de kendini o kadar garantide hissetmiyor çünkü yaşam hani zorlu şartlarla devam ediyor bir yandan. Her ne kadar ikizler kendini ya galiba kimseye ihtiyacım yok, ben kendi kendime de hayatın altından kalkabiliyorum ma ikna etmiş olsa da, yatağa böyle gitmiş olsa da sanki ya da yatağa o öyle gitmiş olsa bile çocukları gece o kaygıyı taşıyorlar. Şu an bu olumsuz haberlere bakan genci böyle şey görüyorum. Gecenin bir vakti bilgisayar başında ya da telefon başında bunu karanlıkta bakıyor sanki bütün olumsuz şeylere gibi. O yüzden zaten aklıma şey geldi. Belki de bu ikizlerin bilinç dışındaki durum, yani hani gece vakti olan bir şey. Bu esnada ee, bir dakika, şimdi burada bir şey anlamam lazım. Bu esnada dedim ama burada şimdi adamdan mı devam edeceğiz? Evet, adamdan devam edeceğiz. Şimdi bu esnada bu evlenme teklifini yapan adam, cinsiyete takılmayın ya da kadın neyse. Teklifine yanıt gelmediği ya da teklifine olumsuz yanıt geldiği ya da sanırım teklifine yanıt gelmediği için, çünkü tam anlamıyla ikizler dönüp evet veya hayır demiş değil. Çok ikizler bir biçimde olayı havada asılı bırakmış olması muhtemel. Doğrudan bir evet veya hayırdansa. Ve sanki bu adam da kafasına bu durumu çok takmış gibi gözüküyor. Sanki aynı gece işte ikizlerin çocukları olumsuz haberlere bakarken ya da ikizlerin bilinç dışı negatif o kaygıyı hissederken kameramız evlenme teklifini yapan adama dönüyor sanki. Ve bu adam da gördüğünüz gibi uyumuyor. Gece vakti yatağının kenarına oturmuş, komodinde yanan bir lamba, sigara ve gaviscon var. Yani aslında tam bir kaygı gecesi. Mide tutması, stres, bundan dolayı sigara yakma, yatak, hani yatağı da terk etmiyor olmak bir yerde. Bu kişi de strese giriyor gözüküyor. Çünkü ikizler ona bir cevap vermiyor ya da dediğim gibi her şey muallakta kalıyor ya da ikizler ona şöyle şöyle olursa gelirim diyor ya da şöyle şöyle olduktan sonra bir araya gelmenin bir anlamı var, yoksa anlamı yok diyor. Her halükarda Eight of Swords en nihayetinde zihinsel çaresizlik kartıdır. Yani sıkışıp kalmak kartıdır.
Ve bu karakter sıkışıp kaldığı için sanki işte tam da o gece bu karakter de bir karar veriyor. Aynı ikizlerin birden önce çok yardıma ihtiyacım var, çok desteğe ihtiyacım var, keşke biri gelse yardım etse, tek başıma olmak istemiyorumdan. Five of Pentacles'tan Queen of Pentacles'a iyiyiz ya fena değiliz aslında ya sıçraması gibi. Yani olumsuzdan olumluya sıçraması gibi. Bu karakter de yaptığı teklif ve sonrasında gelmeyen cevap ile sanki olumludan olumsuza sıçrıyor. Ve bir biçimde bir şeye karar veriyor. Yani sanırım ikizlere tamamen sırtını dönüp gidiyor. Verdiği karar bu. Yani hikayenin sonraki gelişim kısmı bana bunu düşündürtüyor en azından. Çünkü akabinde önce Eight of Wands kartını görüyoruz. Bir grup heyecanla bir konuda yaşanmış yeni gelişmeleri konuşuyor. Sanki bir grup ikizlerin de dahil olduğu ve bu evlenme teklifi eden insanı da tanıyan bu kişinin aldığı bir takım kararları konuşuyor. İş, taşınma, başka bir yere gidiyor olma, anlatabiliyor muyum? Sanki bu kişi de çok radikal bir karar almış ve insanlar bunu konuşuyorlar. Ya da belki başkasıyla birlikte olma, belki başkasına o teklifi götürme. Çünkü o evlenme teklifini yapan kişi durumun içerisinde kendini çaresiz hissetmeye başlayıp çıkıyor oradan. Ve bir takım gelişmeler oluyor hayatında ve bunlar biraz, yani dedikodu demeyeceğim de fısıltı şeklinde, yani kulaktan kulağa şeklinde ikizlerin kulağına geliyor. Doğrudan söylenmiyor. Bu yüzden Three of Swords, tek başına kafede oturan bir kadın şaşkınlık ve öfkeyle iki arkadaşın onunla habersiz gezmeye çıktıklarını görüyor. Sanki ikizlerin doğrudan net bir cevap vermediği ya da red cevabı verdiği kişi başkasıyla görüşmeye başlamış yani. Çünkü o da sıkışmış Eight of Swords'la. O da çaresizliğe düşmüş. Kafayı buraya takmış. Buradan cevap gelmemiş. Ya da gelmiş, negatif gelmiş. Günün sonunda başkasına meyletmiş gibi duruyor bu karakter. Hani daha fazla beklemeyip. Bu da ikizleri inanılmaz sinirlendiriyor gözüküyor. Yani sanki ikizler, hemen arkasından gelen karta bakın. Bir kadın asık suratlı arkadaşlarının sosyal medya tatil fotoğraflarına bakıyor. Yani kıskançlık, öfke, kalp kırıklığı, hayal kırıklığı, hüsran hepsi bir arada ikizleri çarpıyor sanki. Ee, ve bu noktada aslında şu karta geliyoruz. İşte ikizler burada aslında baştan beri adamı ya da kadını her neyse istediğini anlıyor. Yani arzusu aslında o kişi baktığımız zaman. Ama ikizler karşı tarafa red verip de biraz da ne bileyim belki zaman geçip de o kişinin artık başka biriyle görüşünü anlayana kadar bunu anlamamış, anlayamamış gözüküyor. O zamana kadar ikizler olaya çok başka bir açıdan bakıyor. Çok teknik bir açıdan, yani Pentacles açısından. Çok pragmatik açıdan bakıyor. Benim bir yoldaşa ihtiyacım var mı yok mu? Baktığı açı bu. Ama bu son yaşanan olaylarla sanki ikizler şeyi anlıyor. Ya ihtiyacım var veya yok, bu bir ihtiyaç meselesi değil. Benim bu kişiye karşı arzularım var. Anladığı şey sanki bu.
Yani ben bu kişiyi istiyorum ya da ben bu kişiyi seviyorum. İhtiyaç, yani bu pragmatik bir mesele değil. Bu akılcı bir mesele değil. Bu arzularla, duygularla alakalı bir mesele. Neyse, ikizlere güzel bir dedikodu haberi vererek bitirelim. Two of Pentacles'ta konu kapanıyor. Bir adam dağınık ve tıka basa dolu çalışma masasına eğilmiş, stresli, sırtı arka rafta duran aile ve arkadaş resmine dönük. Şimdi bu kişi evet belki bir başkasıyla görüşmeye başlamış ya da bir takım uzaklaşma kararları almış olabilir. Ama gene de sırtı onlara dönük ve stresli. Yani özetle bu kişi tamamen elden kaçmış değil aslında. Tamamen kaybedilmiş dava değil. Hatta bu kişi de hala bir yerde o stresi, o sıkıntıyı yaşıyor ama belki işe yansıtıyor gözüküyor. Ya belki de bunları tamamen işe yansıtıyor. Ama hala o kişi de aslında ikizler meselesini çözebilmiş değil kafasında. Ama ikizler de o kişiyle alakalı meselesini çözebilmiş değil bir yerde. Ve konu tekrar yüzeye çıkıyor gözüküyor. Şimdi arkadaşlar ben bu videonun ikinci kısmını çekeceğim. Orada biraz kıssadan hisse neden insanların başına böyle şeyler geliyor, İnsanlar neden ne yaptıklarını bilmeden böyle şeyler yapıyorlar, buna bakacağız. Biraz devamında bu işin ne olur, ikizler ne yapsa ya da ikizlerin buradaki teması ne, niye istemiyor, istemediğini zannettiği bir şey istediğini anladı, neden bu başından beri ortada değildi, neden bu kadar pratik yaklaştı vesaire, bunlara bakacağız. Ee, karşı tarafın durumuna da biraz bakacağız. Ama dediğim gibi esasen böyle şeyler insanların başına neden geliyor, biraz kıssadan ise bunu konuşacağız. Videonun ikinci kısmını dinlemek için aşağıda bulunan abone ol butonunun yanındaki kayıt butonuna tıklayarak kanala üye olmanız gerekiyor. Eğer katıl butonunu göremiyorsanız, web sayfasından girdiğinizde de göremiyorsanız bu videonun açıklama kısmında katıl linki var. Linke tıklayabilirsiniz. Hala almıyorsa YouTube'a bildirimde bulunmanız gerekiyor ya da YouTube yardıma başvurmanız gerekiyor. Çünkü konuyu ben yönetmiyorum. Eğer yollarımız burada ayrılıyorsa arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.